Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün tekrardan Oxide Survival Island'dayız. Bugün arkadaşlar tekrardan bir taktik videosu çekeceğim. Yani aslında ilk taktik videosundaki yorumlarınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Orada merak ettiğiniz şeylerin çözümünü sizlere göstereceğim arkadaşlar. O halde başlayalım. Bu arada arkadaşlar hala bu videodan sonra hala aklınızda takılan bir şeyler varsa bu oyunla ilgili yorumlara yazmayı unutmayın. Cevaplamaya çalışacağım. O halde ilk sorumuzla başlayalım. Serverlar yenileniyor mu? Sıfırdan bir serverda oynamak istiyorum. Yoksa gelişmiş adamlar gelip öldürüyor. Maalesef arkadaşlar burada gördüğünüz serverlar yenilenmiyor. Yani şöyle yenileniyor ama sadece loot çoğalıyor. Onun dışında işte içindeki evler falan hepten yok olmuyor. İşte server baştan başlamıyor. O şekilde. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza bakıyoruz. Abi ben evi yaptıktan sonra oyundan çıkıyorum. Girdiğimde ev yok olmuş oluyor. Evi patlatmıyorlar, yok oluyor. Bunun çözümü nedir? Lütfen cevapla demiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim de evimin canı gitmiş. Şöyle göstereyim. Ve eğer ki birazdan göstereceğim şeyi yapmazsam arkadaşlar belli bir süre sonra evim tamamen yok olacak. Şimdi yapmamız gereken şey arkadaşlar şuradan şu cupboard var arkadaşlar. Cupboard TC dediğimiz bu büyük sandık var. Bunu yapmalıyız. 100 tane odun istiyor. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle koyalım şuraya. Bunu yaptıktan sonra evimizin bir yerine koymalıyız. Bu TC çok önemli arkadaşlar. Bunu güvenli bir yere koyun. Şunu yerleştireyim şuraya. Evet. Bunu ayrıca kilitleyi de unutmayın arkadaşlar. Şöyle. Evet. Sonra şöyle dokunalım. Gördüğünüz gibi diyor ki 128 tane odun ve 75 tane taş. Bunlar arkadaşlar bir günlük istediği şey. Hatta şöyle içerisine ben biraz odun koyayım. Birazdan taş da getiririm. Bunları koymazsanız arkadaşlar eviniz yok olur. Ve bir gün sonra ben sana diyelim ki 128 tane odun ve 75 tane taş koydum. Bir gün sonra ev bunların hepsini harcıyor ve bunlar bitiyor. Tekrar koymanız gerekiyor arkadaşlar. Yani her gün her gün istediği miktarda koymalısınız odun. Ve eğer ki evinizi benim gibi yükseltirseniz, taş yaparsanız içerisine taş da koymalısınız. Bir diğer sorumuz, abi metal fragman nasıl bulunuyor? Metal fragment. Arkadaşlar şu şöyle siyah taşlar var, metal taşları. Bunları kırmalıyız önce. Metal taşlarımızı topladıktan sonra arkadaşlar şöyle fırın yapıp koymalıyız. Daha sonra içerisine metalleri koyuyoruz. Odunlarımızı koyuyoruz ve eritiyoruz arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi şunu durdurayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar metal fragmentler bunlar. Sadece şu metal taşlarını bulup eritmelisiniz. Şöyle alalım. Bu metal taşlarla, metal fragmentlerle arkadaşlar bir sürü şey yapabilirsiniz. Mesela şuradan balta var, kazma var, işte silahlar, mermiler falan. Şuradan da hatta şey var. Metal kıyafetler falan bile var. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. Abi tekim, lütfen cevap ver. Bir sürü silah bastım, mermi basamıyorum. Bir madde istiyor. O nasıl yapılıyor? Power gun gibi bir şiir adı. Adı arkadaşlar Gunpowder. Şöyle şuradan göstereyim size. Evet, şu siyah şey. Büyük ihtimalle bu barut. Türkçesi barut olmalı, bilmiyorum. Evet, şöyle arkadaşlar taşlar var. Böyle üzerinde sarı sarı şeyler var. Bunlar sülfür taşları. Bunları kırmalıyız önce. Evet, bunları topladık. Şimdi hemen gidelim. Daha sonra arkadaşlar bunları fırında eritmeliyiz. Şunları alalım. Evet, şöyle eritelim. Evet, bir tanesi eridi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi sülfür. Daha sonra bu sülfürlerle buradan gunpowder yapabilirsiniz. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu gunpowderlarla da şuradan mermi yapabilirsiniz. Şu mermilerden ve roket mermisi. Abi evin canı gidiyor, nasıl gitmeyecek? Dediğim gibi arkadaşlar şurada TC dediğimiz sandık. Buraya istediği miktarda odun koymalısınız. Eğer ki eviniz taştan değilse, taştansa taş da koymalısınız. Her gün arkadaşlar istediği miktarda koymanız lazım. Ve bir diğer sorumuz, abi Rust'ta, yani bu oyundan bahsediyor arkadaşlar. Sadece hurda yolun kenarlarında mı çıkıyor? Yeni başladım. Evet, hurdalar arkadaşlar bu gördüğünüz varillerden ve bazen de benzinliklerden çıkıyor. Şöyle hemen kırıp size göstereyim. Evet, bunlar gördüğünüz gibi İngilizcesi scrap.
Bazen de arkadaşlar benzinliklerdeki bu kutulardan çıkıyor. Şöyle bakalım. Evet, gördüğünüz gibi 13 tane çıktı. Benzinliklerden bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor arkadaşlar. Peki arkadaşlar bu hurdalarla ne yapılıyor? Onu size göstereyim. Bu arada gece oldu arkadaşlar ama videoyu daha iyi görebilmeniz için parlaklığı arttırırım. Evet, şuradan çalışma masası var arkadaşlar. Bunda 50 scrap toplayıp yapabilirsiniz. Şöyle. Burada arkadaşlar kilitli şeyler var. Normalde bunların hepsi kilitli. Ama gördüğünüz gibi scrap toplayarak bunları açabilirsiniz. Ben mesela şu an şu başlığı açacağım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar açıldı. Scrapleri, o hurdaları toplayıp arkadaşlar buradaki eşyaları açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Devamının gelmesini de istiyorsanız aynı şekilde like atıp abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan arkadaşlar sorular varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.